Mı? Bir şey söyleyeceğim. İstersen sen Rüya, Rüzgar'ın tarafına geç. Siz ikiniz, ben tek. Ne diyorsun? Ben kimle oynuyorum? Ben Rüzgar'ın tarafına geçersem de bu sefer güçlü olmaz mıyız? Rüzgar. Gel gel. Sen de fikrini söyle. Rüzgar, kiminle takım olmak istersin? Rüya ile mi benimle mi? Anneciğim o bizlik değil. Bak vallahi ben onu beceremiyorum. Rüya seni seçti. Geç karşıya. Değil, siz buraya geçin bir dakika. Ha buradaymış. Hazır mısınız? Koş karşıya Rüya. Ha buraya geldi. Evet. Ve başlıyorum. Hazır mısınız? Bir. Allah. Dur. Şimdi görürsünüz siz. Mahvettim size. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Hadi. Evet. Ve go. De, öbür elinle tuttun ama. Rüya bir şey söyleyeceğim. Rüzgar vursana. Rüzgar vur hadi. Allah Allah, nereye gitti? Aa, error verdi. Bir gol attım. E ne olacak şimdi? Daha yeni başlamıştık. Ne yapacağız? Şöyle yapalım. Gelin bir görevliyle görüşelim. Çünkü biz buraya ödeme yaptık. Ama oynayamadık. Allah, Rüzgar oraya gitti. Dur bir dakika ya. Şunun işi bir halletseydik önce. Rüzgar.
Ama bunun için
Bundan oynayalım mı? İster misin anneciğim? Gel önce şuradaki işi halledelim. Bunu oynamak ister misiniz? Rüya ne diyorsun? Kimse bana cevap vermedi ya. Rüzgar bunu oynayalım mı? Gol atabilir misin? Hadi deneyelim. Arkadaşlar biz Hupalipa'dayız. Az önce gördüğünüz gibi. Burada dursun. Ha, ayağına hıp hızlı. Ve gol! Rüzgar gol attı. Atmadı mı? Atamamış. Rüzgar bir kere de Rüya denesin. Tam böyle duracak. Bekle. Bir dakika. Ah Rüya hadi annem hadi. Ya yine girmedi. Hadi bir daha Rüzgar. Direkt ayağınla vur gitsin. Ayakla anneciğim. Çekilin ya. Şöyle vuracaksın. İşte bu. İşte bu. Bir. Ah vuramadım. Şimdi geliyor. Hazır mısınız? Bak. Ah, bir de top gelmiyor. Allah geldi. Heh, aldım. Gol. 2 oldum. Çok iyi oynuyorum bu oyunu gerçekten. Ve 3. 3 oldu, gördünüz mü? Aa 40 saniye mi kaldı? Rüya onları... Ay bitti maç ya. Bir şey söyleyeceğim. Onlar niye?
Ablamlar.
Ben bu oyunu sevdim. Arkadaşlar az önce sözüm yarım kaldı bu arada. Biz şu an Hupalipa'dayız. Hupalipa'da bir makineyle ilgili bir problem yaşadık.
Evet anneciğim, makineyle ilgili hep anında bize dediler ki makineyle ilgili bir problem olabilir, ne olur ne olmaz. İsterseniz aynı oyunu farklı bir makinede oynayın ya da farklı bir oyun oynayın. Sağ olsunlar hemen hallettiler, çözüm odaklı çalıştılar. Bu Palipa'yı bu tarafta oturan ve gelme imkanı olan herkese gerçekten öneriyoruz. Şimdi ne yapalım Rüya? Rüzgar ne istiyorsun, başka nereye gidiyoruz? Buna mı? Çarkıfelek zamanı. Herkese merhaba. Rüzgar iyi misin anneciğim? Rüya sen nasılsın? Evet, Rüzgar bugün geniz eti ameliyatı olacak biraz sonra. Bunun aşamalarını çekeceğiz. Şimdi biz sabah çok erken geldik. Ve kan testi için küçük bir damar yolu açıldı.
Erken geldiğimiz için çünkü birazcık gündüzden de kendisi hoş.
Evet, hava aydınlanmadan çıktık yola, haklısın. Damar yolu açılırken acıdı mı anneciğim?
Birazcık iğne yaparken acıdı.
İğneyi çıkarttıktan sonra şu an herhangi bir acı var mı?
Yok.
Evet.
İğne değil.
O iğne değil, evet. Aferin sana.
Şuna döndürüyor galiba.
Evet anneciğim. Şimdilik bu kadar. Birazdan operasyon başlayacak.
Anne bak burada ne var işte.
Ne kadar sürüyor, ne yapıyor, her şeyi bilgi vermeye çalışacağım. Bunun tıptaki adı adenoid ameliyatı diye geçiyor.
Fena bitti artık.
Evet. Dün geceden beri hiçbir şey yemedik. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bakalım bundan sonrası nasıl geçecek.
Bak bir oyun oynuyor.
Dualarınızı eksik etmeyin. Sen de oyna, gel sen de oyna. Okudun mu anneciğim? Evet, Rüzgar'ı aldılar az önce arkadaşlar ameliyata. Benim kucağımda indi aşağı kadar. Genelde zannediyorum böyle yapıyorlar yaşı küçük olduğu için. Aşağıda kıyafetleriyle beraber. Orada hani korkuyu minimum etmek için ellerinden geleni yapıyor sağlık çalışanlarımız sağ olsun. Şimdi biraz heyecanlı, biraz telaşlı bekliyoruz. İnşallah biraz sonra çıkıyor olacak Rüzgar'da. Dua edip bekliyoruz şu an. Ya şu an hiç bana uyuyor numarası yapma, uyanık oldun. Anneciğim iyi misin? İyi misin bebeğim? Arkadaşlar Rüzgar uyandı. Böyle mahzun durduğuna bakmayın. Az önce kaş kaldırma hareketleri yapıyordu. Bir daha yapar mısın acaba? Ağrın var mı Rüzgar herhangi bir yerinde? İyi misin peki? Kendini iyi hissediyor musun? Ne? Dilin acıyor sadece. O da muhtemelen aşağı indiğin için olmuştur. Evet, hafif bir dil acısı dışında bir şey yok. Saat 10'u 10 geçiyor. 10.30 gibi de yemek yemesine izin verdi doktorumuz. Çok sağlıklı ve güzel bir ameliyatmış. Çok rahatladık. Bakalım, muhtemelen de birkaç saat sonra hastaneden çıkıyor olacağız. Geniz eti ameliyatı gerçekten ortalama 20-25 dakika sonra doktorumuzla konuştuk. Yarım saat sonra diyelim, hani maksimum yarım saat sonra doktorumuzla konuştuk. 45 dakika 1 saat arasında Rüzgar odaya gelmişti. Gel şimdi daha iyi misin anneciğim?
Evet arkadaşlar.
Bunlar boşluk. Kana değil tabii.
Evet, kana değil tabi.
Burada da bir tane var. Bu da boşluk.
Evet arkadaşlar.
Burada da bir tane var.
Tamamen artık işimiz bitti hastanede. Saati gösteriyorum şimdi size. Saat 1 arkadaşlar, bildiğiniz gibi saat 7 civarı gelmiştik. Saat 1'de operasyonumuz bitti, her şeyimiz bitti, evimize dönebiliriz. Dikkat etmemiz gereken küçük şeyler var sadece. Yeme içmeyle de hiçbir sıkıntımız yok. Sadece çok sert, çok sıcak, çok soğuk yemiyoruz. Tabii ki bir ameliyat geçirdik. Birkaç günde hareketlerimize dikkat ediyoruz. Bir de ne dedi doktor Rüya, hatırlıyor musun? Sen niye kafanda onunlasın?
Ben çok bir doktorum.
Böyle mi kalmaya karar verdin? Peki tamam. Gördüğünüz gibi geniz eti ameliyatı biz korkarak gelmiştik. Korkarak bu kararı vermiştik. Ama gerçekten basit ve iyi bir doktora denk geldiyseniz de çok kolay halledip sabah gelip öğlen çıkabileceğiniz bir operasyon.
Benim gözüm
Ne oldu, ne geldi aklına? Şu an gerçekten gözlüğün kırıldığı için mi ağlıyorsun? Anneciğim gözlüğün kırılalı bir sene oluyor. Geçen yaz kırıldı gözlüğün.
2 sene.
Birazcık duygusal olabiliyoruz sadece ameliyattan sonra, o kadar. Bugünlük bizden bu kadar. Geçmiş olsun dilekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz.
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Sen de bay bay demek ister misin anneciğim?
Bye.
Neden? Gözlüğün mü geldi yine aklına? Bay bay yap hadi. Aferin oğluma.